Özellikle geçen haftaki dalgalanmalardan sonra piyasadaki hızlı tepkilerle ve piyasalardaki açıklanan verilerle beraber hızlı bir şekilde altın tabii ki yükseliş gösterdi. Merkez Bankası'nın buradaki tabii ki açıklamaları da birazcık daha insanlara umut verdi ve vatandaşlar daha fazla bir şekilde altına yüklenmeye başladı. Bu yüklenmeyle beraber de altın tabii ki kendi yerini hızlı bir şekilde yükselerek yukarı taşıdı. Taşıdı. Altındaki yükseliş hala devam edecektir e, muhakkak. Çünkü hem piyasaların şu an belirsizliği hem de özellikle seçim e, havası insanlara birazcık da tedirginlik yaratarak daha e, sağlam kalemlere, yani altına yönlendirmeye çalışıyor. Geçen haftalarda belirtmiş olduğumuz üzere e, altının yükseleceğini söylemiştik ve bu gerçekten şu anda e, yaşadığımız bir durum. E, Altındaki yükseliş hala devam edecektir. Ama tabii ki e, kısa kısa dalgalanmalar yaşayacağız. Şu anda rekora koştu belki ama e, bir iki gün belki e, kısa geri çekilmeler yaşayabiliriz. Ama bu tabii ki altın çok fazla geri çekileceği ve düşeceği anlamına gelmeyecek. O yüzden yatırımcılara daha hareketlerini kısıtlayarak, daha sağlam ilerleyerek tabii ki tavsiye ediyoruz altın almalarını. Ama altının uzun vadedeki duruşunu hala değiştirmedik. Özellikle doların yıl sonu beklentisinin yirmi üç yirmi dört olması sebebiyle altındaki tepkiyi de hızlı bir şekilde atacaktır ve yaklaşık olarak ons fiyatını iki bin beş yüz dolar seviyelerini belki görme ihtimalimiz bile olacaktır. Önümüzdeki iki aylık dönemde fiyatlar bu şekilde stabil kalabilir. Çünkü bu tepkiyi biz şu anda aldık altında. Ama bu rakamların biraz önce de bahsettiğim gibi birazcık geri çekilmeler, birazcık tekrar yükselmelerle beraber dalgalı bir şekilde bu seviyeyi koruyacağını düşünüyoruz. Çünkü şu anda çeyrek altın yaklaşık olarak iki bin yirmi seviyelerine ulaşmış durumda. O yüzden altındaki yükseliş birazcık daha devam edecektir. Müşterilerimiz aslında en çok yanıldığı konu şu: televizyonda gördükleri haberi ertesi gün almaya çalıştıkları için otomatikman fiyatlar hızlı bir şekilde değişmiş olabiliyor. Biz bunu hani yapabileceğimiz bir şey yok aslında. Bu panik alım, panik satım mecburen gerçekleşiyor. Çünkü ertesi gün görüyorlar haberi ve aa altın yükselmiş diyerek almaya başlıyorlar. Bu alımla beraber de aslında bir tık daha fazla bir tepki verebiliyor ve yükselişini devam ettirebiliyor. Ama sonraki günlerde hafif bir düşüş gözlemleyebiliyoruz. Bu düşüş de korkmamalarını tavsiye ediyoruz. Bu düşüş kısa süreli olur ve tekrardan toparlanarak altın yükseliş seviyesine geçecektir.
Bir şey kendi ismini.